Teknolojiden Netaş'la devam edelim. Biraz önce Alcatel'e baktık. Profili hemen zaten görmüşsünüzdür. İki videoyu da izleyen çok benzer profilde kağıtlar. Buradaki sıkışma da aynı onun gibi. Yani şeyler de teknik veri çok benzer ikisinin arasında. Bu da V şeklinde toplayıp bir kareköke, yani böyle boynunu böyle şurasını şöyle boynunu böyle hafif böyle aşağı aşağı işte dönme niyetindeymiş gibi diyeyim bir tavrı var. Hani geniş biraz daha orta vade baktığınız zaman şöyle gelip karekök gibi, yani karekök işareti gibi ondan sonra böyle aşağı doğru sanki verecekmiş bir tavrı var. Bunda da sıkışma çok büyük. Görünüm saatlik, onu hemen ifade edeyim. Görünüm saatlik, işte bu da yüksek açıp düşerek kapatanlardan, yüksek açıp aşağı yukarı şurada bak göstereyim. İşte burada da yüksek açıp düşük kapatanlardan. Bir kağıt günlüğüne geçsek tabii bu mumlarda bu çok net gözükecek. Bir de öyle göstereyim. Şu kırmızı mumlar açılış fiyatından kapanış fiyatının düşük olduğunu ifade eder. Bakın kaç gündür açmış düşük kapamış, açmış düşük kapamış. Şurada pozitif olmasına, yani yeşil olmasına rağmen bu da açmış düşük kapamış. Hangileri açmış yüksek kapamış? Şunlar. Şu içi beyaz olanlar açmış yüksek kapamış. Yani genellikle şöyle baktığımız zaman bir şey var. İşte bir klasik bir fiyat sıkışması var. Bu başka bir şey yok. Bu da sıkışanlardan. Piyasa daha üstünü vermiyor ama daha altına da satmak istemiyor sahipleri. Şimdi hemen dikkatimi çeken bir şey söyleyeyim. Kısa olduğu için 20 ve 50'de, şimdi 8'i de açacağım. Hareketli ortalamalarda 20 ve 50'de şey var. Dead cross var. Yani biliyorsunuz Golden Cross kaçırılmaması gereken fırsatlardan, nasıl burada var mesela yükselişi nasıl ifade ediyorsa Dead Cross'lar da aynı şekilde düşüşü ifade ediyor ama şöyle bir kısa harekette yapabiliyor. Onu da söyleyeyim. Hani Dead Cross olmuş mu? Olmuş. 27-25. Dead Cross olmuş. Bu bir düşüş trendine işarettir. Yani dalma çıkma da olabilir. Bakın söylüyorum, bu işlerin garantisi yok. Şurada da var benzer. Dalmalar çıkmalar olabiliyor. Şöyle şurada da var mesela. Dalmış çıkmış. Ama bir şeye alma, bir stop koyacaksanız belirlemek lazım. En azından size onu anlatır. Bir müdafaa etmeniz için kendinize bir strateji geliştir der. Zaten teknik analizin işte strateji geliştirmek. İş süren olarak şimdi 8'i alacağım. 8 zaten yukarıda çıkacak. Onu söyleyeyim. 8'i kırmış yani bu. Şöyle 8.20 olarak alayım. Niye bunu değiştiriyorsam. Direkt şunu değiştireyim.
Yani 8'in de zaten altında. 8 de dead cross haliyle saatlik görünümde. Trend soruyorsanız trend aşağı, ne zaman bunu alttan deler? Bu kısa vade için söylüyorum. Hemen bir haftalık bir şey için söylüyorum. Ne zaman bunu alttan deler? O zaman trend değişir. Aynı zamanda üçgen sıkışıyor. Kağıt sıkışıyor arkadaşlar. Bu çok net belli yani. Çok sıkışıyor kağıt hem de. Ha, sıkışıyor ama tabii bunu alttan delerse, bir hareket yaparsa hacmin desteklediği şuradaki gibi yeşil şeyle bu saatlikte yeşil bir hacimle şöyle bir delerse o zaman ve üstünde kalırsa işte bu üçgenlerin çıkışında ne bekleriz? Üçgenin yüksekliği kadar, yani burada altta 13.70 diyelim, üstte 15, 1 lira 30 kuruş koy üstüne abi, 14 kaçta kırsa işte 14.40'ta kırsa 15.40 15.70 o zaman başka konuşuruz. Kırarsa, öyle bir hareket olursa. Ama endeks videosu çektim. İzlemeyenlere, yani sadece bunu izliyorsanız haftalık endeks videosunu da izleyin. Riskler var endekse dayalı. Her kağıt endekste hareket edecek diye bir şey yok ama hep söylüyorum, endeks genel müşterinin yani genel risk iştahını ifade eder. Onun için hani onu da izleyip ona göre stoplarınızı belirleyin veya kağıttan karla satacaksanız nerede kar alayım, bunları değerlendirin. İşte direnç derseniz saatlikte şurası çok geri oluyor ama şöyle yapacağım. Burası biraz haftalık bir şey yaptığım için oraya dönmek istemiyorum. İlk direnci burası. Hani günlükte baksam muhtemelen orasını işaret ederdim. 15-10. Destek trendin altı kırarsa bekleyeceğimiz yer işte 13 70 80'leri delmesi, yani şurayı da şunu delip burayı da delmesi çok hoş olmayacaktır. Çünkü arkasından geçmiş fiyatlara bakıp çekeceğimiz destek noktası 13 olacak. Çünkü orada biraz da hacim var 13'te. 13 olacak. Bakıyorum NETAŞ için şirket özelini değerlendirmiyorum. Onu bilmiyorum. Mali tablosunu, şunu busunu, onu arkadaşlar kendiniz değerlendireceksiniz. Karar vereceksiniz. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yani şu, bu arada şuradaki bir tabii şey var. Günlükte baksaydık şuradan bir majör bir düşüş trendi de koyacaktık. Şöyle geçecekti o da. Şuna yakın geçiyor o da. Şuradaki düşüş trendine. Aslında bu bakayım şöyle. Evet. Yakın geçer yani. Şurada onu delemediği bir direnç olmuş orası onun. Yani şurada da gelmiş, delememiş onu.
Bakalım yani görmek, seyretmek lazım. Stopları söyledik. Destekleri, seviyeleri, herhalde teknik seviyeleri söyledik. Fibo'ya da bir bakarsak onu da bakalım. Kimsenin aklında kalmasın. Şimdi içime geçen birisi şey yaptı ya, bir de Ichimoku baksak o çok uzun vadede çalışır. Hani söyleyen vardı, ona cevaben söylüyorum. Şimdi Ichimoku çok uzun vadede çalışır. Böyle kısa vadelerde bakmanın pek şeyi yok. Pek bir esprisi yok. Orada yanıltır yani sizi. Ama uzun vadede iyidir, güvenlidir. Onu da söyleyeyim. Belki uzun vade bir video yaparsak ona da bir gün bakarız bir kağıtta. Zaten trendler, çizgiler 3 aşağı 5 yukarıda o seviyeleri gösteriyor. Özel bir formasyon dediğim gibi yani bunda var. Bir üçgen saatlikte bir sıkışma 17 Haziran'dan beri, bu dikkat edilmeli. Bu sıkışmanın ne tarafa kıracağına. Başka söyleyeceğim bir şey şu anda yok. Ha şey söyleyeyim. Fibo %78,6'da 15.35, altta 13.62'de. Orası da bir aynı zamanda destek ve direnç olarak düşünülebilir. Hepinize iyi haftalar diliyorum.